Söylemezsem Olmaz sunucusu Seren Serengil, sağlık durumu hakkında son dakika bilgisi verdi. Serengil, cuma sabahı ameliyat olacağını ve bu ameliyatın beş saat süreceğini söyledi. Serengil, hayati riskin yüksek olduğu bir ameliyat olacağını da sözlerine ekledi. Uzun süredir dumping sendromu ile mücadele eden Seren Serengil, karaciğer ve pankreasının iflas etmek üzere olduğunu söylemişti. Hafta sonunu hastanede geçiren ve günden güne eriyen Seren Serengil, geçtiğimiz gün ölüm riskinin olduğunu da söyleyerek herkesi korkuttu. Söylemezsem Olmaz sunucusu Seren Serengil, sağlık durumu nasıl? İyileşecek mi gibi sorulara yanıt aranmaya başladı. Apar topar hastaneye kaldırılınca merak edilen Serengil canlı yayında son durumunu açıkladı. Seren Serengil, Cuma günü beş saat sürecek olan bir ameliyata gireceğim dedi. Serengil açıklamasında erken ameliyat kararı alındı. Bir buçuk ay beslenecektim ama ilerleme olmadığı için beklemek doğru değilmiş. Cuma sabahı ameliyat oluyorum. Zor bir ameliyat olacağımı söylediler. Yaptırmazsam da yavaş yavaş vücut kaldıramayabilir ama çok korkuyorum. Ameliyat masasında kalabilirsin dediler. Her şey kötü gidebilir. Kan organlara gitmiyor dedi.